Gecenin karanlığında parlak yıldızlar dans eder, dans eder. Bir peri yanımda kanatlarıyla beni süsler. Hmm. Hayallerim gökyüzünde, uçmak için hazırım. Sıcak bir rüzgarla özgürlüğe kanat çırpıyorum. Bir peri misali gökyüzünde uçuyor. Kalbimdeki sevinçle bu anı yakalıyorum. Gözlerimde umut var, yollar ışıkla dolu. Her adımda daha yakın mutluluğa doğru. Karşımda engeller yok, sonsuzluk bana açık. Güçlü hislerle dolu, rüyalara daldık. Gece bitmez hiç ama gün ışığına yolculuk. Sevgiyle dolan kalpler bir arada senle ben. Gece bitmez hiç ama gün ışığına yolculuk. Sevgiyle dolan kalpler bir arada senle ben.